Şimdi Neymar. Neymar girdi içeriye. Baş döndürdü Neymar. Baş döndürdü Neymar. Kaleci Sarabia geçemiyor Higashiguchi'yi. İlginç bir an. Şimdi Neymar. Messi. Messi kaleci. Sarabia ve gol. Nihayetinde geçmeyi başardılar Higashiguchi'yi. Sarabia'nın golüyle yirmi sekizde bir sıfır öne geçti Paris Saint-Germain Gamba Osaka karşısında. Verratti. Verratti'den Neymar'a. Neymar. Miura ve karar penaltı. Neymar ve top ağlarda. iki sıfır yaptı durumu. Japonya turundaki ilk golü Neymar'ın. Kurata nefis pas ve kaleci Donnarumma ardından yetişti. Topu ağlara yolladı Kurokawa. Farkı bire indirdi Osaka. Dakika otuz dört. Goller üst üste geliyor. Nuno Mendes. Nuno Mendes mükemmel vurdu topa. Messi. Messi yuvarladı Neymar'a. Ön direk koşu Sarabia'dan Messi topu ağlarda. Messi ile buluşturdu topu ve Messi'nin golüyle fark üçe çıktı değerli izleyiciler. Nefis pas. Neymar karşı karşıya. Neymar attı golü Neymar. Messi'den mükemmel pas. Kendisinin ikinci, Paris Saint-Germain'in beşinci golünü attı Neymar. Wellington. Okuno. Okuno nefis pas. Ortaya ve mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. Yamami topu ağlara yolladı. Süper bir hücum. Mbappe. Takao karşısında. Mbappe yerde. Ve penaltı. Takao'nun müdahalesi Mbappe'ye. Mbappe topu ağlarda seksen altıda altıncı golü Paris Saint-Germain'in. Ve maç bitti değerli izleyiciler. altı iki Sarabia, Neymar, Nuno Mendes, Messi, Neymar, Mbappe golleri atan Paris Saint-Germain'de Kurokawa ile Yamami'den geldi Gamba Osaka'nın golleri.